Mevsimlerden ve aylardan ceviz hasadı mevsimi. Herkes ceviz silkiyor. Biz de silkmiştik. Kızlarımla, damadımla. Kalan da Şahin Bey silkmişti. Cevizleri ben kapçık ettim. İçeriye şuraya salona sermiştim. Herkes neden oraya serdin? İşte cevizler küflenir, küf olur dediler. Ben de bugün güneşe serdim. Hatta bu da kapçık olmamış. Güneşe serdim şöyle. Buraya. Cevizleri güneşletmemiz gerekiyormuş. Güneşlesin cevizler, kurusun. Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize, herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz köydeki evimizin bahçesine. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. İyi ki de geldiniz, sefalar verdiniz. Çok şükür, bin şükür kavuşturana, kavuşturan Rabbime şükürler olsun. Arkadaşlar şimdi lahanalar, kara lahanalar burada taşların içinde kendiliğinden bitti.
Yani kendiliğinden çıktı, filizlendi. Hava da serinleyince şöyle güzel güzel yaprakları taze taze uçlarından, tepelerinden çıktı. Bunlar kara lahana. Dürülen lahana değil. Bağ yaprağı gibi derin dondurucuya donduracağım. Bunu tavsiye üzerine yapıyorum. Bir tane arkadaşımız yazmış. Ailem, değerli YouTube ailem, sevgili izleyicilerimden bir tanesi demiş ki Ülker Hanım onları topla, haşla, dolaba dondur. Süper fikir. Harikasın. Çok teşekkür ederim. Sizlerden çok şey öğrendim arkadaşlar. Gerçekten sizlerden o kadar çok şey öğrendim ki. Hepinizden de Allah razı olsun. Seviyorum sizleri. Seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğinize inanıyorum. Sizlerin de beni sevdiğine inanıyorum. İşte böyle durum. Çok güzel oldular. Gerçekten yaprakları böyle sarmak isteyenlere falan versem olur. Süper olur. Bakalım sorayım hanım ablaya falan. Böyle. Bayağı bir güzeller. Bayağı bir çıtır çıtır tazeler. Sizler var ya, sizler benim iyi kilerimsiniz ha. İyi ki varsınız. İyi ki hayatıma girdiniz. İyi ki sizleri tanıdım. İyi ki, iyi ki, iyi ki. İyi ki. Böyle böyle. Artık tazecik tazecik toplayacağız, toplayacağız. Bazılarının sanki delik deşik gibi onlar. Onları almayacağım. Böceği yok, hiçbir şey yok. Tertemiz hakikaten. Çok güzel, tertemiz. O kadar güzel büyüdüler ki. Şuna bak, taze ve harika. Tertemiz arkaları, tertemiz. Hani bazen kara böce olur ya. Bunlar da kara böce filan yok. Yok, evet, hiçbir şey yok. Şöyle tertemiz. Bazen şöyle bir delik var. Bunun nedenini bilmiyorum. O da çok seyrek, ara sıra. Hepsinde yok.
Böyle böyle tazelerinden koparmaya devam edeceğim. Arkadaşlar. Et biraz pişti. Piştikten sonra tuzunu atacağım. Kaya tuzu, Çankırı'nın tuzu gerçekten çok lezzetli. Tuzunu attık. Tuzuyla da kaynasın. İyice pişecek. Uzun kaynatacağız. Çünkü kemiklerin suyu iyice çıkacak. O yüzden uzun uzun kaynayacak. Gözüme duman gitti. Şimdi ne yapıyoruz? Topladığımız lahananın yapraklarını yıkacağım. Yıkacağım ve şu sap kısımlarını da şöyle uzun kesmişim, biraz kısa kısa kesip dömet haline getireceğim. Ufaklı irili. Yıkadığımız su da lahanaların dibine gidiyor. Onlar sulanıyor. Çok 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 mutlu oluyorum çünkü sizlerden bir şeyler öğrendiğim zaman daha da mutlu oluyorum. Ne güzel değil mi paylaşmak? Bilgi paylaşımı paylaşmak. İşte böyle canlar. Şöyle şöyle lahanaları bağ yaprağı yapıyoruz ya, o şekilde demet haline getireceğim. Böyle. Şahin geldi. Hoş geldin. Duymuyor beni. Önüne gideyim bari. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
<laughs> Yollarını gözle diyorum be. <laughs> Alışveriş yaptı sağ olsun.
Ne yaptın, nasılsın?
İyiyim, bir yaramazlık yok. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. İşler güçler.
İyi bakalım.
Geleyim mi yardıma?
Yok, getiririm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin evime. <laughs> Hoş buldum.
<laughs> Hoş geldin evine. Sefalar getirdin. İyi ki de geldin.
Serdin mi cevizleri?
Cevizleri serdim, evet, kuruyor.
Tamam. Oo.
Gölgede kötü oluyormuş da. Öyle söylediler. Güneşe niye sermedin deyince ben de buraya serdim gayri.
İyi bakalım.
Şimdi kurudu bunlar gayri, çıtır çıtır. Kuruyor gayri. Kurusun. Serdim böyle. Kapı açık geliyorum ben de. Su kaynadı. Kaynıyor su, bak göbeği atıyor. Fokur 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 fokur.
Evet.
Göbeği atıyor.
Kaynıyor. <laughs>
Şimdi şunun üzerine dökeceğiz kaynar suyu.
Ha, işi haşlanacak.
Ha, bismillah.
Tamam.
Bunun içine batıracaktım. Sırası bozuluyor.
Evet.
Oh. Heh.
Tamam.
Kameramanım Şahin Bey. Heh, ona göre.
Evet. <laughs>
Oh. Bolluk. Köy bolluk bereket. Su bile bol.
Değil mi?
Yani kaynar su kaynıyor ya, şakır şakır.
<laughs> Evet.
Bol. Heh. Aha, şöyle bastıracağız.
O sıcağından işi oluyor. Haşlanıyor.
Yumuşadı bu, tamam.
Yumuşadı. Ha.
Tamam tamam oldu bu.
Evet. Ne yapacağız bunu Ülker Hanım?
Bunu mu?
Heh.
<laughs> Dolabı donduracağız. Kışın sarma sarıvereceğim sana.
He, tamam.
Birazını da şimdi sarabilirim.
Tamam.
Evde pirinç yokmuş da sen pirinç...
Aldım.
Ha, bu yeteri kadar durdu, sıcak suda yeter bu.
Heh. He.
Şimdi ne yapacağım ben bunu?
Evet.
Şöyle dömet dömet süzgece alacağım, çıkaracağım kaynar sudan.
Alıyorum süzgeci.
Yemyeşil olmadı mı?
He, bak yemyeşil oldu. Hakikaten hiç rengi olmadı.
Ha, evet evet. Bak.
He, <laughs> gerçekten.
<laughs> Evet.
Şuna bak ne güzel oldu.
Ha. Şimdi bunu dömet dömet de böyle şeye koyacağım gari.
He. Süzgece çıkarıyorsun. Suyu süzülecek yani.
Suyu süzülsün, ılıs yani soğusun. Ondan sonra şey yapacağım.
He.
Buzdolabı.
Çok çok yeşil kaldı Ülker Hanım.
Çok güzel oldu ya.
He.
Daha da yeşerdi sanki sıcak su yiyince.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Değil mi?
Çok güzel oldu. Tatlı bir yeşil oldu yani.
Evet evet. Şöyle. Burada soğusun, ılısın. Şimdi burada çok kalırsa şey olabilir.
He.
İyice erir de saramam.
Tamam.
O yüzden.
Bunu hiç haşlamadan koysan çıtır çıtır kırılır.
Kırılır.
Kırılır, kırılıyor. Bağ yaprağını bir kere öyle go demişti birisi bana.
He.
Komşum. Ben öyle koyuyorum dedi. Abo kodum da bağ yaprağını saracağım çıkardım. Çıtır çıtır un ufak oluverdi.
Hepsi kırıldı yani, değil mi?
He, un ufak oluverdi.
He.
Ondan.
İzmir'den ayağımın tozuyla geldim. Ülker Hanım'ın kamerasını çekiyorum.
Vay be.
<laughs>
<laughs> Sağ ol.
Evet.
Öyle gay ne yapacaksın?
Aynen.
Değil mi?
Yani.
Öyle gay. Ha, tamam. Çok hani suyumuz çok kaynak değilse durabilir de bizim suyu gördünüz ya. Ocakta şakır şakır kaynadı.
Çok güzel kokusu çıktı ya Ülker Hanım buharıyla.
Evet, çok güzel olur.
Evet, kokusu çok güzel oldu.
Suyu da kaynar kaynar bir yere dökmeyeyim.
Soğusun, zepselen dibine döküver, vitamin mineral var onun içinde yani.
Aynen. Heh, kaynar dökmeyeyim.
Hı hı, aynen. Hı hı, aynen.
Karıncalar falan ölmesin. Tamam. <laughs> Lahanalar soğuduktan sonra şöyle buzdolabı poşetine koydum. Bir tanesini kilitli poşete koydum. Vakumladım. Pipetle havasını aldırdım. Şöyle pipet. İşte pipetle. Bir tanesini de kilitsiz poşete koydum. Şimdi dondurucuya gidiyor bunlar. Dondurucuya önce şöyle ayrı ayrı koyacağım. Şu şekilde. Burada buz tutacak. Buz tuttuktan sonra çekmecelere, şuralara çekmecelere kaldıracağım.
Evet, Ülker Hanım yoldan geldin, yorulmuşsundur dedi.
Evet.
Bana semaver çayı yapıyor şimdi yani, sağ olsun yani.
Evet, yarım kalmış bu da. Biraz doldurayım.
Evet. Tamam.
Ibırık kaynağıydı.
Evet. Kara ıbrıktan semavere.
Aynen aynen.
Tamamen orijinal.
Kaynattı biliyor musun?
<laughs> Evet.
Kaynayası kadar beklemeyem dedim.
Oh, müthiş.
Müthiş. Şöyle bir çay keyfi yapalım dedik.
Beraber. <laughs> Evet.
Evet. Bu da soğusun.
Tamam.
Bir çay keyfi yaparız gari. Çitos keyfi ve çay keyfi. <laughs> Çayları çektik. Çitos almış Şahin gelirken. Dedik çitos keyfi yapalım dedi. Tamam dedim.
Evet, arada ya her zaman böyle şey hazır yemiyoruz da.
Her zaman yemiyoruz da ara sıra böyle yapacağız gayri.
Değişiklik olsun ya.
Tabii değişiklik olsun, iyi yaptın. Canın istedin ne istiyorsa canın yiyeceksin. Aşırıya kaçmamak şartıyla.
Tabii canım.
Semaverde çayımız orada sıcak.
Normalde kendimiz yapıyoruz cipsi evde de.
Yapıyoruz, bir gün yapalım.
Ha, yapalım yani.
Çok güzel oluyor o da.
Ocakta burada yapıyoruz. Çok güzel oluyor.
Dışarıda böyle harlı ateşte çok güzel oluyor.
Ha.
Buyur buyur. <laughs> Bazen insan değişiklik istiyor.
Evet.
<laughs> Her zaman erik kakı, armut kakıyla çay içecek değiliz.
<laughs> Değil mi yani? <laughs>
<laughs> Bazen de ceviz, fındık, çitos insan canı çekiyor.
Yani.
Nefis bu nefs.
Aynen öyle ya.
İnsanda nefs var ya. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Biz iyiyiz. Şöyle Şahin Bey olunca daha da iyi oluyorum. Yalnızlık Allah'a mahsus. Hakikat yalnız iyi değil ya. Yalnızlık hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
Sevgili Ülker'in Dünyası izleyicileri, 3-4 gündür canlı yayınlarda ya da normal videolarımda Ülker Hanım'a selam söyle diyorsunuz. Ben de bazılarınıza Ülker Hanım köyde dedim. Gittiğim zaman selamınızı ileteceğim inşallah dedim. Buradan selam gönderen, Ülker Hanım'a selam gönderen bütün Ülker'in Dünyası izleyicilerine selamlarınızı iletiyorum.
Ve aleyküm selam. Aldım selamınızı. Kabul ettim.
Evet.
Size şöyle bol güneşli bir günden köy havası gönderiyorum. Selam, saygı, sevgi gönderiyorum. Değerli, güzel yürekli takipçilerim.
Ülker Hanım köyde bayağıdır yani bahçede işler var. Biraz tabii böyle ne derler, yazın daşı kışı hazırlık olur diye, yani kışın aşı olur diyorlar. İşte biraz odundur, çırpıdır vesairedir. Kışa hazırlık yapmak gerekiyor. Eğer kışa hazırlık yapmazsak Ağustos böceği gibi yazın sürekli saz çalarsak kışın ne yaparız? O zaman da <laughs> odun dilenmeye gideriz. Onun için kışın dilenmemek için yazdan ihtiyaçlarımızı evimize taşıyoruz karınca misali. Odundur, ötedir, beridir, gozaktır vesaire. Hep bunlar kışın rahat etmek için. Ha, soracaksınız hep kışın orada mı duracaksınız diye. Tabii ki hep burada durmayacağız ama geldiğimiz zaman da yakacak kuru odunumuz olması lazım. Kış aylarında odunlar biliyorsunuz yağmurlarda ıslandığı için Ülker Hanım mutfakta zorluk çekiyor. Yaş odun yanmayacağı için kendisine önlem olarak almış, toplamış biraz böyle <laughs> arkamızda gördüğünüz gibi. Benim de kamera çekimden var. Hepiniz biliyorsunuz ben kameramanım. Düğün kamerası çekiyorum, dış çekim, albüm işleri yaptığım için şu anda sezon artık henüz bitmedi ama yavaş yavaş seyrelmeye başladı. Önceki hızını kaybetti Ağustos'a göre. Hızını Eylül'e göre kaybetti. Gene de hafta sonları var, düğünlerimiz var. O yüzden böyle hafta içinde Ülker Hanım'ı da alıp götürmek için geldim. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar Şahin Bey dedi ya, yazın saz çalarsak dedi ya. <laughs> Neye gülüyorum biliyor musun? Şahin Bey'in işi benim işim de çekim. Hep dıngıdı dıngıdı düğün ya. <laughs> Çok uydu da ona gülüyorum.
Evet.
Yazın düğünden düğüne koşarsak kışın da titreriz. Dıgıdık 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 titreriz. O yüzden aslında en büyük huzur ve en büyük zenginlik ne biliyor musunuz? Kışın soğuk havalarda yakacağınız varsa, eviniz sıcaksa, çorbanız kaynıyorsa, fokur fokur tencerenizde çorbanız da kaynıyorsa sizden zengini yok. Sağlığınız yerindeyse çorbanızı içip yutabiliyorsanız sizden zengini yok. O yüzden ne yapıyoruz? Yazdan çalışıyoruz. Ben evveli sene hiç unutmam. Burada bir şey kızartacağım. Allah'ım ya Rabbim, kuru odunlar dahil yağmuru o kadar içine işlemiş ki böyle sünger gibi çekmiş.
Tabii çeker.
Asla yakamadım. Mümkünatı yok. Yapamamıştım. Çok üzülmüştüm. Odunumuz yoktu. Hatta gidip Fatma anneden isteyip geldim damdan. <laughs> Gerçekten Fatma anne odun verdi bana. Döndü abla. Öyle getirip yakmıştım. Dedim ki töbeler töbesi olsun. Bundan sonra odunu getireceğim, getireceğim, yığacağım dedim. <laughs> Kuru yani pardonun altına nere olsa bir kıymık şu kadar sokacağım hakikaten.
Ülker Hanım aslında doğrudur. Biz dağda çobanık ana.
Heh.
Mesela böyle yazdan yağmurun değmeyeceği gaya altlarına böyle odun atardık. Hani kışın hayvan gütmeye gideceğiz oralara.
Heh.
Hayvan güderken üşüdüğümüz zaman o kuru odunları yakardık. Yani oradan bir tecrübemiz var yani.
Heh. <laughs> Tabii tabii, çayımı doldurayım.
Evet.
Seninki bitti mi?
Benim var daha.
Tamam.
Ondan dolayı yani tabii ki önlem olarak alacaksın. Yani bu bana lazım olmaz demeyeceksin. Sana lazım olmasa bile o bir başkasına lazım oluyordu. Yani biz yazları kuru odunları o yağmur değmeyecek kayaların altına attığımız zaman oralara giden başka bir çobanla o kuru odunları yakabiliyordu yani.
Tabii. Yaksın, herkese lazım.
Başka birileri de atıyordu. Biz de onları yakıyorduk. Yani orada maksat kuru odun bulmak.
Tabii tabii tabii.
Yani yağmurun altında yani.
Dağda ıslanınca ısınabilmek.
Tabii.
Ha.
Bir taraftan da semaverimiz evet.
Güzelce ne? Şahin Bey'in çayını doldurayım, bitmiş.
Evet. Evet. Böyle Ülker Hanım'la baş başa bugün böyle zamanı değerlendiriyoruz.
Evet, sohbet. Gerçekten özlemişiz.
Evet.
Özlemişiz.
Sen orada, ben burada, ben de özledim ben de diyor Ülker Hanım.
Bardak. Ben de özledim ben de.
<laughs> Resmim var şu an elimde, sana koşmak isterim, derman yok dizlerimde dedi Ülker Hanım.
Derman yok dizlerimde.
<laughs>
Sana koşmak isterim. Derman yok dizlerimde.
İnşallah Allah derman versin yani.
Amin inşallah.
Allah dermansız bırakmasın yani.
Bırakmasın amin.
Amin.
O ben de özledim ben. İşte videoda görüyorum beni. <laughs> Vloglarda. <laughs>
Evet, bazen ayrılıklar 3-4 günü sürebiliyor.
Aynen. Şimdi evet.
Bir hafta sürebiliyor.
İçin çayınızı, ben bundan başka içemeyeceğim.
İç abla iç. İç iç.
Ya ben bu
Nasibin varmış semaver çayında.
zor. Allah verici oğlum, taşın üstünde veriyor diyorlar.
Verdim veriyor ya. İşte bunlar taşın içinde bitmişler bak ya.
Aha ya, taşın üstünde.
Taşta, parke taşında.
İşte parke taşında.
Abla taze sarabilirsin kız.
Ülker'e demin onu diyoruz yani.
Sarabilir. Üşeniyorsun ülkeye saramaz.
Taze.
<laughs>
Hayır, bunun sarması iyi. Hemen kaynak suyu.
Bunda üşenecek bir şey yok. Hani abla
Kaynak suyu devir.
Vallahi işten bıktım bu iş, üşeniyorsun ince.
sıcak suya batır.
Kaynak suyu devir, otur sar.
İnce şeyler kaldırdım. Ya çıngıldak vardı, onu dövdüm. Bak ekmeği ettik. Oradan gel kalsın yemeğini de etmedim.
Sen etmedin mi?
Yorgun diyorum bu.
Çıngıldakları dövüp bir şeyde mi savurdun? Benim de var bir çuval.
O savurdum, gözledim onu koydum haftada. Cevizler koydum, onu yoruktum. Burada gelen dedim gideyim çayımı pişireyim oturayım orada.
Ben dövünce bir gün gözellesek ya benim çıngıldağı. Ben nasıl göze de yok ha.
Göze var. <laughs> He, sabır vereceğim.
Hı, eleğinde mi? Tamam. Tamam ablam.
Soğukta.
Bismillahirrahmanirrahim. Biber doğradığım biberleri koydum. Biberler kızardı. Domates. Domatesler de kavrulacak, eriyecek, şöyle bir pişecek. Tuz. Tuzunu attık. Domatesler de öldü. Fıkırdadı şöyle. Pişti yani. Ne yapıyoruz? Yeteri kadar su. Tamamdır. Şimdi suyun kaynamasını bekleyeceğiz. Kapağını kapatacağım. Suyun kaynamasını bekleyeceğiz. Su kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Bulgur. Domatesli biberli bulgur pilavı pişiriyoruz. He, pişiriyoruz.
Pilavımız suyunu çekti. İsterseniz üzerine bir parça tereyağı atabilirsiniz. Ben atmayacağım. Atmayacağım arkadaşlar. Siz atabilirsiniz. Ateşten alıyoruz bulgur pilavımız. Biraz demleyecek, hazır olacak. Bu arada da biber de yağladık deriz biz. Şöyle biber de yağladım yanına. Bir de ayran. Şimdi et yemeğini, ona çorba yapacağım. Yani etleri süzeceğim. Etin suyunu <laughs> ayıracağım. Etleri kemiklerinden ayıracağım. Birazını gece misafirime ayıracağım arkadaşlar. Gece gelen misafirlere ayıracağım. Kemikli ve yağlı taraflarından falan şöyle güzelce etlerinden de koyacağım. Diğer tarafından da et suyuna hafif içinde et de olarak çorba yapacağım. Yani tarhana atacağım başına, öyle bir çorba yapacağım. Güzel oluyor. Ama şu anda bizim başka işlerimiz var. Tarif veremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü biz başka bir yere gideceğiz şimdi dağa doğru Şahin Bey'le. Akşam yemeğini burada ne diyeyim gari, bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çaylı ve güneşli güzel bir günden selam gönderiyorum.
Hoşça kalın değerli dostlarımız.
Beğenmeyi unutmayın ha. Abone değilseniz abone olun. Videomu paylaşın.